Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Salonuma da hoş geldiniz. Bakın sabah sabah uyandığımdaki manzaramız böyle işte. <laughs> Her taraf birbirine girmiş gibi. Ya bu burada komik gibi görünüyordur belki gözünüze, ne anlama geliyor onu ifade edeyim size. Burada Latte Hanım çok vakit geçiriyor da. O yüzden onu oraya diktim. Daha doğrusu hazırladım. Oraya özel hazırlandı. Böyle arada yıkıyorum. Bu burada böyle duruyor. <laughs> Komik duruyor ama bir gelinim olduğunda. Gerçi sizler her gün geliyorsunuz evime <laughs> ama siz benim her halimi biliyorsunuz. Neyse, bir misafir falan geldiğinde kaldırırız tabii ki de. Normalde orada öyle kel alaka duruyor işte. Yastıklarım böyle darman duman kaykılmışlar. İşte ya böyle klasik bir salon. Şimdi burayı bir kimse yokken toparlayacağım. Hatta orada da laptop açık. Akşamdan <laughs> kalma. Öyle bir şekil. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Size de iyi seyirler dileyerekten günüme başlayayım.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Her zamanki gibi bu saatlerde kahve saatimi hiç şaşırmam. <laughs> Yani işimi gücümü bırakırım. Hemen kahvemi içmek için fincana, cezveye koyar hazırlarım onu. Nedense onun ötmesini de beklemiyorum dıt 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 diye. Nedense az köpüklü oldu ya. Ben böyle köpüksüz olunca sevmiyorum kahveyi. Tepsiye koyayım, afiyetle içeyim diyeceğim de köpüksüz hoşuma gitmedi. Azıcık işlerimi toparladım. Hemen gittim, eksik alışverişlerimizi yaptım. Şöyle yeşil elmam dün bitmişti. Öğlendi. Yeşil elmayı aldım. Biraz patlıcanla kabak aldım. İçine de 4-5 tane de limon attım şöyle. 2-2,5 kilo muydu neydi onlar? Biraz domatesim vardı, takviye olsun diye biraz daha domates aldım. Biraz da soğanım vardı, azdı. O yüzden biraz da soğan aldım. Yeşil biberim yoktu. Bir kısım yeşil biber aldım şöyle. Çok almadım çünkü böyle buruşmuşlar, bozulmuşlar, atmıştım onları. Şöyle 2,5 kilo da patates aldım. Patatesim hiç yoktu. Biraz fıstık aldım. Başka da bir şey almadım. Bir de şunu aldım. Tırtıl kurabiye. <laughs> Baştan alıyoruz. Tırtıl kurabiye. Tırtıl kurabiye. Tırtıl kurabiye. <laughs> Tırtıl kurabiye yapmak için aparat.
Söyledim. Bunları yerleştirip ve akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağım. Çünkü saatlerimiz 3 oldu. Bir taraftan da az sonra bir kahve suyu koyarım. Bir Nescafe saatimiz geliyor. Nescafe'mizi de içeriz. Ama şu patlıcanları falan bir halledeceğim. İslim kebabı yapacağım. Bugün islim kebabı yapacağım. O yüzden de iri patlıcan seçtim. Şöyle kalın dombili böyle bir patlıcan seçtim. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Hem yerleştireyim bunları hem de ön hazırlığını yapayım yemeğimin. Patlıcanlarımın tuzlu böyle acı suyu çıktı. Tuzlu su da bayağı bir durdu. Ben o arada mutfağı topladım. Bir kahve falan içtim. Şimdi yavaş yavaş onları kızartmaya başlıyorum. Ondan sonra da köftemi yoğurdum. O dolapta duruyor. Domates biberim ileride duruyor. Ya esas yemeğin ağır tarafını halletmiş oldum. Sadece kızartıp saracağım artık. Sonra da fırınlayacağım. Borcam kullanacağım bunun için. Benim tepsilerim çok büyük. Uygun değil. Yemek de çok olmadığı için şöyle hemen kızartıyorum. İyicene kızartmadım tabii ki. Nasıl olsa fırında da pişecekler. Böyle başını bekleyeceğiz artık. Altta kabak var. Bir tane de kabak yaptım. Daha önce kabaktan islim kebabı yapmamıştım. Onu ilave edeceğim. Yani hepsi patlıcan olmasın dedim. Bir de kabağı deneyeyim. Bir tane de kabağım var. Borcamımı umarım uyar da bilmiyorum şimdi. Yapayım. Çok değil zaten ya. Çok yapmıyorum. Kabaklarım da kızarıyorlar şimdi. Şuraya bakın. Şöyle ocağıma bir bakın. Vallahi hep ocak siliyorum. Bir de artık bundan çıkmıyorlar. Yani şunları çıkartıyorum da şu demirden çıkmıyorlar. Kızaranların da üzerini kapatıyorum ki yumuşak dursunlar diye. Bükmesi kolay olsun. Az kaldı, hemen bitecek, bir 5 dakikaya hepsi kızarmış olurlar.
Evet. Patlıcan ve kabak kürdan kebabı mı dersiniz, islim kebabı mı dersiniz, ikisi de geçerli. Yemeğim hazır. Salçalı suyunu koyacağım. Ağzını kapatacağım ve fırına vereceğim. Fırında pişireceğim artık. Yemeğim şahane bir şekilde pişti. Bize de yemesi kaldı tabii ki. Dünden biraz pilavım var. Şu biraz dinlensin yalnız, yeni fırından çıkardım. Biraz dinlensin, çok sıcak. Ondan sonra masamızı hazırlarız, yemeğimizi yeriz. Ay harika görünüyor, kokusu da yayıldı. Tekrar kapağını kapatacağım ben. Bir 5-6 dakikada kapağını açıp da pişirdim. 200 derecede pişirdim. Bunlar buharların yanması tabii ki. Yemeğim yanık falan değil. Harika görünüyor ama biraz dinlensin, ben de o arada masamızı hazırlarım. Daha az önce videoya başlamış gibiyim sanki, hani biraz önce size salonu temizleyeceğim <laughs> der gibiyim. Gerçi siz 10 dakika kadar seyretseniz de şu anda saatlerimiz 6.30'u geçti akşam. Vallahi her gün birbirinin aynısı gibi. Ye, yap, sil süpür yap. Başka hiçbir şey yok vallahi. Şimdi de akşam yürüyüşüne çıktım. Hava çok güzel. Yalnız acayip güzel bir hava var. Ne kadar da sakin ortam, görüyorsunuz değil mi? Ya bak, çocuklar kendi halinde oynuyor. Orada da çocuklar kendi halinde oynuyorlar.
Sakin sakin ben de çıktım yürüyorum işte. Gürültüleri bile gelmiyor çocukların ya. Gol attılar, onun sevinci. Şimdi şöyle biraz yürüyeceğim. Bu havanın tadını çıkaracağım. Ondan sonra da ne yapacağız? Eve gideceğiz yine. Kürkçü dükkanına döneceğiz yine. Köpüşe bak köpüşe. <laughs> Ne gördü acaba, oraya gitmek istiyor. Sahibini çekiyor. Ya çocukların elindeki toplara ilgisi çekti. Şu kafede ne çok oturuyorduk önceki senelerdeki yazlarda. Şimdi bu pandemiden beri her şey yalan oldu. Yakında burası da soğumaya başlar. İzmir'e de artık kış geldi deriz. Hala sıcak çünkü buralar. Ya ben eve dönünceye kadar hava karardı ya. Eskiden 7.30'da <laughs> yürüyüşe anca çıkıyordum hava serinleyecek diye. Şimdi saat 7.30, belki 7.30'u 5-10 dakika geçiyordur, tam bilmiyorum. 7.30 ama maşallah gece gibi oldu. Esinti ve rüzgar arası bir şey çıktı. Güzel oldu yani. Ama gece gibi ya. Demek ki günler ne kadar almış. 9.30 falan. Saat 9.30'da falan hava kararıyordu. Şimdi 7.30'da bayağı karanlık görüyorsunuz. Biraz önce de buradan geçmiştik. Bir saat geçmedi yani. Hızlıca eve geçeyim artık. <laughs> Hava karardı. Merak etmesinler beni. Saatlerimiz 8.30'u geçti. Ben gelince bir duş aldım. Azıcık dinlendim. Eşim o arada çay içiyordu. Şimdi çayın altını söndürmüş sıcakken bir bardakta ben içeyim. Başımın ağrısı arttı nedense ya. Nemli kalıyor sürekli, ondan olabilir. Kurutuyorum ama içleri hep yaş. Belki ondandır, bilemiyorum. Kızımın uykusu mu gelmiş artık? Saat uyku saati mi olmuş?
Şimdi hocam sadece bir haftaya üçer maç, 8 güne üçer maç sığdırdı takımlar.
Uyuyacakmış mı artık? Heh. Yerim kız ben seni ya. O ışık da geliyor, rahatsız ediyor onu tabii ki.
Çarşamba işte salı günü Ajax karşılaşması var. Yine hafta sonu maçlar var. Ligin akademisinde böyle bir 5 maçlık iki haftaya sığan bir maç ligi var.
Latte artık yattığına göre uyku saatimiz geldi diyor. Ne yapıyoruz? Videomuzu burada kapatıyoruz.
Evet.
Bugünlük benden bu kadar.
Ne diyorlar?
Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı lütfen unutmayın.
Zeytin Dut ağacında mı buluyorlar?
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.